Bölüm bir. Heyecanlı Başlangıç. Radiator Springs'de sıcak bir yaz sabahıydı. Hava taze çiçek kokularıyla doluydu ve güneş ışıkları hafifçe dalgalanan yaprakların arasından parıldayarak yeryüzünü aydınlatıyordu. Şimşek McQueen, kırmızı ve parlak kasasıyla Radiator Springs'teki ünlü yarış pistinde antrenman yapıyordu. Motorunun gürültüsü kasabanın sakinlerine neşe ve heyecan veriyordu. Antrenmanını bitirip pistten ayrıldığında Mater ve Sally ona doğru geldi. Mater, her zamanki enerjik ve heyecanlı haliyle dişlerinin arasındaki paslı kancayı sallayarak "Şimşek, sana muhteşem bir fikirle geldik. Orman ve dağ yollarında nefes kesici bir maceraya atılmaya ne dersin? Hem hızını hem de cesaretini test edeceğin bir yolculuk olacak," diye coşkuyla bağırdı. Şimşek'in gözleri heyecandan parladı. Uzun süredir aynı pistte yarışıyordu ve artık farklı bir şeyler yapma zamanı gelmişti. Kalbindeki macera tutkusu yeniden alevlenmişti. Sally de bu fikre destek vererek doğanın güzelliklerini keşfetmek, yeni yerler görmek ve biraz olsun dinlenmek için harika bir fırsat bu. Hem kim bilir, belki de ormanın derinliklerinde hiç görmediğimiz şeyler keşfederiz dedi. Şimşek bu yeni macera için hemen hazırlık yapmaya başladı. Motorunu kontrol etti, tekerleklerini sıkılaştırdı ve yakıtını doldurdu. Mater ve Sally de hazırlıklarını tamamladıktan sonra heyecanla yola koyuldular. Radiator Springs'den ayrılırken kasabanın sakinleri onlara el salladı ve iyi şanslar diledi. Şimşek McQueen, hız ve macera dolu bu yeni serüvene tamamen hazırdı. Bölüm iki Macera başlıyor. Ormanın girişine vardıklarında onları bambaşka bir dünya karşıladı. Devasa ağaçların gölgesinde, zümrüt yeşili yapraklar arasında ilerlerken kuşların cıvıltıları ve doğanın diğer sesleri onları selamladı. Hava tatlı çiçek kokularıyla doluydu ve yaprakların arasından süzülen güneş ışıkları zeminde altın sarısı desenler oluşturuyordu. Şimşek, yolda karşılarına çıkan ilk engeli büyük bir heyecanla fark etti. Devasa bir ağaç kütüğü yollarını tamamen kapatmıştı. Şimşek, hızını alarak kütüğün üzerinden ustalıkla atladı. Tekerleklerinin altında kütüğün sert yüzeyini hissederek adeta havada süzülüyordu. Mater, arkasından gelirken biraz zorlandı ama Şimşek ona yardım etti. Mater, "Bu tam bir takım çalışması. Harikasın Şimşek," diye neşeyle bağırdı. Sally de, "Doğa yürüyüşü yaparken bu tür engellerle karşılaşmak çok normaldir. Bu, doğanın bize sunduğu bir macera," dedi. Şimşek, arkadaşlarının desteğiyle daha da motive olmuştu.
Bölüm üç. Bilgi ve Keşif. Ormanın derinliklerine doğru ilerlerken çevrelerindeki bitki ve hayvan türleri hakkında daha fazla bilgi edinmeye başladılar. Ağaçların dallarında oynaşan sincaplar, çimenlerin arasında dolaşan kelebekler ve kuşların melodik şarkıları bu macerayı daha da büyülü hale getiriyordu. Sally, doğa hakkında çok bilgili olduğu için sık sık durup arkadaşlarına çevrelerindeki bitkiler ve hayvanlar hakkında bilgi veriyordu. Bir çiçekliğe geldiklerinde Sally heyecanla anlatmaya başladı. Bakın, bu çiçekler kardelen. Kardelenler kışın bile çiçek açarak doğanın en zorlu koşullarına dayanabilirler. Bu beyaz ve narin görünümlerin ardında muazzam bir dayanıklılık yatar. Şimşek, ne kadar ilginç! Doğa gerçekten de muhteşem şeyler sunuyor derken, Mater bir ağacın altındaki kuş yuvasını gösterdi ve bu da mavi kuş yuvası. Ne kadar da sevimliler. Minik yavrular annelerini bekliyor diye ekledi. Bölüm dört. Zorluklarla Mücadele. Bir gün yolculukları sırasında büyük bir fırtına patlak verdi. Rüzgar ağaçları sarsıyor ve yağmur damlaları yeryüzüne hızla çarpıyordu. Şimşek hızını ve manevra yeteneklerini kullanarak arkadaşlarına rehberlik etti. Yolun bir kısmı heyelan nedeniyle kapanmıştı. Taşlar ve ağaç dalları yolu tamamen tıkamıştı. Üç arkadaş birlikte çalışarak bu engelleri aşmaya karar verdi. Şimşek, birlikte çalışarak bu zorlukları aşabiliriz. Hiçbir engel bizi durduramaz diyerek arkadaşlarına moral verdi. Mater, güçlü kancasını kullanarak taşları yoldan çekti ve Sally, yağmurun getirdiği çamurları temizlemek için yol kenarından dallar topladı. Birlikte zorlu fırtınayı ve heyelanı başarıyla atlattılar. Bölüm beş. Arkadaşlık ve Dayanışma. Yolculuk boyunca Şimşek, Mater ve Sally arasında güçlü bir bağ oluştu. Birbirlerine olan güvenleri arttı ve dayanışma içinde hareket etmeyi öğrendiler. Mater'in komik hikayeleri, Sally'nin bilgeliği ve Şimşek'in cesareti sayesinde karşılaştıkları her türlü zorluğun üstesinden gelmeyi başardılar. Bir gece kamp kurduklarında Şimşek, bu macera bize ne kadar güçlü bir takım olduğumuzu gösterdi. Her birimizin katkısı olmadan bu kadar ileri gidemezdik dedi. Sally, arkadaşlık ve dayanışma her şeyin üstesinden gelmemizi sağlar diye ekledi. Kamp ateşinin etrafında oturup yıldızların altında sohbet ederken Şimşek bu anların ne kadar değerli olduğunu düşündü. Bu macera ona sadece doğanın güzelliklerini değil, aynı zamanda arkadaşlığın gerçek anlamını da öğretmişti. Bölüm altı. Mutlu Son.
Sonunda ormanın derinliklerinde muhteşem bir göl kenarına ulaştılar. Göl, berrak ve sakin sularıyla onları karşılıyordu. Etrafta kuşlar cıvıldıyor, balıklar suyun yüzeyinde zıplıyordu. Burada hem dinlendiler hem de doğanın tadını çıkardılar. Gölün kenarında çiçeklerle dolu bir alan buldular ve burada dinlenip piknik yaptılar. Şimşek McQueen, "Bu macera bana doğanın ne kadar harika olduğunu ve arkadaşlığın önemini bir kez daha gösterdi. Şimdi yarışlara döndüğümde bu anılar beni daha da güçlendirecek," dedi. Mater, "Bu kadar çok şey öğrenmek ve bu kadar eğlenmek harikaydı. Bir dahaki maceramız ne zaman olacak?" diye sordu. Sally, "Her an yeni bir macera olabilir. Önemli olan birlikte olmamız ve her anın tadını çıkarmamız," diyerek cevapladı. Bu macera Şimşek McQueen ve arkadaşları için unutulmaz bir deneyim oldu. Hem yeni yerler keşfetmiş hem de arkadaşlıklarının gücünü pekiştirmişlerdi. Orman ve dağ yollarında geçen bu heyecan dolu macera, çocuklara bilgi, macera, arkadaşlık ve dayanışmanın önemini anlatan harika bir hikaye oldu. Şimşek McQueen ve arkadaşları Radiator Springs'e geri dönerken yeni maceralar için her zaman hazır olduklarını biliyorlardı. Doğa ve arkadaşlık onların hayatında hep önemli bir yer tutacaktı. Bu deneyim onlara hem doğanın hem de birbirlerinin değerini bir kez daha hatırlatmıştı. Maceralarının sonu yoktu çünkü her gün yeni bir keşfin başlangıcı olabilirdi.